Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı aklınızdaki kişi sizden neden vazgeçti? Ee, ne oldu, ne olacak? Ee, bakalım bize kartların öngörüsü nedir? Ee, bu kolektif bir açılımdır. Size uyuyorsa lütfen e, etkileşim için kendinize olumlama yapıp yorumlara yazın. Soralım bakalım. Sizden vazgeçmiş mi? Bu bir kolektif açılımdır, söyledim. Bakalım. Ee, aslında şanslı bir döneme giriyorsunuz. Belirsizliklerin biteceği bir dönem olacak diyebilirim. Sizi düşünüyor. Bolca düşünüyor. Bir belirsizlik olsa da diyor bir şeyi konuşup mahkeme etmek, çözmeniz gerekecek. Bir belirsizlik ya da bir konu var aydınlanması gereken aranızda diyor. Bunu konuşmanız gerekiyor diyor. Bir anda diyor hiç beklemediğiniz anda bir iletişim gelecek kendisinden diyebilirim. Sanki birçok şeyle mücadele ediyor, konuşuyor, görüşüyor, bazı şeyleri çözmeye çalışıyor. Siz beklemedesiniz, ee, ne yapacağını düşünüyorsunuz. Ee, onun da e, bazı konularda bazı düşünceleri var ilişkinizle alakalı. Engeller olabilir, zorluklar olabilir, e, bazı şeyleri düzene koyması gerekiyor olabilir. Üzgün olduğunuzu da görüyorum ben. E, ama bakın sizi düşündüğü ve adım atacağı, vazgeçmediği, e, maddi olarak da bazı şeyleri çözümlemeye çalıştığını görüyorum. Ve bakın maddi olarak e, karar verip harekete geçecek e, olarak açılıyor. Karşılıklı konuşmanız gelmiş, dileğiniz kabul olacak diyor kartlar ve mutlu son. Yani e, evet içinde bulunduğunuz sıkıntılı durumlar var ama karşılıklı konuşma, e, bazı sorunların çözülmesi ve beyaz atlı prens prensesine, kral kraliçesine kavuşacak diyor. Karşılıklı konuşup çözeceksiniz. Bir anda e, sorunlar çözülecek. Beklemediğiniz bir anda da iletişim gelecek diyebilirim. Sizden vazgeçmemiş. E, vademiz dokuz. dokuz gün, ayın dokuzu, dokuzlu bir vade olarak verdi. E, bu videoyu beğendiyseniz ve kendinize uyarladıysanız, uyuyorsa size lütfen yorumlara yazın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben Ayşegül. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Aşkla kalın, hoşça kalın.